Arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki havalar ısınmaya başladı. Su pireleri üretimine başlama zamanım geldi. Genelde ilkbahara yeni girerken su piresi üretimi yapmaya çalışıyorum. Üretim yapmadan önce ilk önce ihtiyacım olan malzeme, pireden önce daha doğrusu bir yeşil su olması lazım. Peki ben bu yeşil suyu nasıl üretebilirim veya sizler evinizde yeşil su üretimini nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlar, en hızlı yeşil su üretim yöntemi akvaryumun kendi suyudur. Yani bakterili olan suyudur. Ne yapacaksınız? Ben 3 tane, yani 15'er litrelik bir yeşil su üretimi yapacağım. 3 adet 5'er litrelik bir şişe alacağım arkadaşlar. Sizler evinizde veya varsa 1 litre, yarım litre bile olabilir, hiç önemli değil. Ama bu şekilde geniş olursa daha hızlı üretim sağlayabilirsiniz. 1 litrelik, 5 litrelik suya kendi akvaryum suyumdan hepsini dolduracağım. Daha sonra balkonda güneşte bir kenara koyup 24 saat boyunca güneş almasını sağlayacağım. Eğer bu şekilde yaparsam arkadaşlar suyum hızlı buharlanacak bir, bakteriler akvaryum suyunu eklediğim için besin değerleri olacak. 2, aynı zamanda yosun oluştukça suyun içinde bir oksijen olmuş olacak. Bu da 3. Normalde kendi, yani çeşme suyundan da yapabilirsiniz ama çeşme suyundan yaptığınız zaman hem yeşil su oluşumunun süresi uzamış olacak hem de aynı zamanda içerisinde bakteri olmadığı için çok geç yeşil suya kavuşmuş olacaksınız sevgili arkadaşlar. İlk önce suyumuzu dolduralım akvaryumumuzdan. Yine suyu doldurmadan önce filtrenizin çok küçük kaba bir kısmını bu suyun içine atacaksınız. Atmazsanız olur ama atarsanız dediğim gibi süreci hızlandırmış olursunuz. Balkonunuzda, camınızın önünde, yani annenizin, sevgilinizin veya eşinizin kızmaması gereken bir yerde bu suyu güneşte tutmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Suyunuz eksilecek. Eksilen suyun yerine ister yineden akvaryumunuzdaki sudan aşılayabilirsiniz veya hiç önemli değil, çeşmeden eksilen suyun yerini tamamlarsanız eğer yeşil su üretiminizde herhangi bir sorun olmamış olacak sevgili arkadaşlar. Ben şimdi akvaryumu temizleyeceğim için, yani dip çekim yapacağım için suyum hem boşa gitmesin istiyorum, hem de kendim bir şekilde biraz yeşil su üreteyim. İleride su piresi ürettiğim zaman lazım olacak veya su piresi almasam bile su piresi alan kişilere, yani üreten kişilere bu yeşil suyu satabilirim arkadaşlar. Mesela internette bakıyorum, 5 litrelik yeşil su piyasası yanlış hatırlamıyorsam 25 lira 30 lira gibi bir ücrete satılıyor. Su piresi de zaten 5 litrelik, yani daha doğrusu yarım litrelik olan Su pireleri 15 liradan veriliyor. Sizde yeşil su olursa eğer hem daha hızlı su piresi üretirsiniz, hem evinize, akvaryumunuza katkı yapmış olursunuz, hem de bir şekilde de olsa akvaryumumuzdaki yem paranız çıkar sevgili arkadaşlar. Bu şekilde size kısa bir bilgi vermek istedim. Şimdi sularımı dolduracağım, balkona gideceğim, <laughs> güneşli bir yere koyacağım. Güneşli havalarda hızlandığı için yeşil su üretimi kapağını kapatmayacağım. Sinek yapabilir ama sorun değil. O da bir canlı sonuçta, suyunu içecek vesaire vesaire. Kuşlar gelir belki yine su içer, hiç önemli değil. Kader kısmet kimin nasip kimin bilinmez ama belki yeşil su üretilir, bize nasip olur. Belki balkonda herhangi bir canlı su içer, ona nasip olur. Bakalım nasıl olacak. İlerleyen günlerde yeşil su üretimi yaptıkça sizlere kısa kısa videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir de şunu yine söylemek istiyorum. Bana soruyorlar, abi diyorlar, Lepistesleriniz ne kadar kısa sürede bu kadar boylandı. Yani ben bunları aldığımda bayağı yavruydu ama şu an genç damızlık çoğu. Şu şekilde göstereyim. Çoğunda kuyruklarında kendilerinde renklenmeler mevcut. Nasıl bu şekilde hızlı büyüdüler diye soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi şunu kullanıyorum. Bunu da size göstereyim. Önce bir flaşımızı açalım. Rotifish'in yavru büyütme yemi var. İlk geldiklerinde ilk bir hafta bu toz yemden verdim ben yavrulara. Biraz boy aldılar. Daha sonra Aqua'nın Max Power isimli bir yemi var. Granül bir yem. Bu yemden verdim. Hem renklenmeleri hem de balıkların kendine olan güçleri biraz kazanmış oldu. Beyaz benek olmasınlar diye de AHM'nin Spirulina sarımsak özlü granulat yeminden verdim. Şimdi çoğu balık normalde bu AHM'yi yemiyor. Neden yemiyor? Balıkların çoğu seçicidir arkadaşlar. Eğer siz yavruyken bir balığı bu yeme alıştırırsanız balığınız yetişkin boya geldiği zaman bu yemi yer. Ama yetişkin bir balığa bu yemi verirseniz birçok balık seçicidir. Tadını beğenmez ve yemez arkadaşlar. Daha sonra hiç çeşme suyundan basmadım. Yani bazen bastığım zamanlar oldu. Şimdi yalan konuşmayayım ama çeşme suyundan basacağım zamanlarda genelde şu Sera Aquata'nın <laughs> diyemedim. Su düzenleyicisini kullanıyorum. Buna eklediğiniz suya hafif 1-2 damla attığınız zaman suyunuz direkt hazır. Yani sanki 3-4 gün bekletilmiş hava almış gibi suyunuz hazır oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kısa bilgi vermek istedim. Şöyle benim balıklarım bunlar. Bu arada içinde ne var? Bunlar neydi ya? Bunun ismi bir şeydi. Bak şimdi lepistesler var. Bir de ent olması lazım. Şu da ent büyük ihtimalle. Hiç lepistese benzemiyor çünkü.
Bir de onlardan var. Gerçekten çok güzeller. Maşallah. Rabbim isteyen herkese nasip eylesin. Videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. N11'den Hepsi Bitki Center'dan bir bitki almıştım. 120 lira gibi bir tutar vermiştim. Mostar falan var işte, subulata dediler. Şunda istediğim bilgiler dediler. Burada başka bitkilerim vardı. Oktopus diye bir bitkiydi. Onların çoğu eridi. Subulata da eridi. Sadece şunlar kaldı. Verdiğimiz para boşa gitti. Şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten güvendiğiniz bir yer yoksa internetten çok fazla bitki alışverişi yapmayın. Bitkilerinizi genelde hobici arkadaşlardan edinmeye çalışın arkadaşlar. O zaman yeşil su üretimimiz başlasın. Sizlere verdiğim tavsiyelerle beraber sizler de evinizde çok kolay akvaryumunuzun kendi suyuyla yeşil su üretimi yapabilir ve bütçenize katkı sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.